Hayırlı sabahlar. Dün bıraktığımız yerden devam edelim. Ayasofya'dan yola çıkarak Fatih'in adalet hassasiyetini işlemeye çalışmış idik. Ve bu konuda birçok yerde dolaşan, birçok yerde paylaşılan çok manidar bir hikayeyi de aktarmış olacağız. Şöyle, İstanbul'un fethinden sonra Fatih bütün mahkumları serbest bırakmış. İstanbul'daki Bizans döneminin. Fakat onların içinden iki papaz zindandan çıkmak istemediklerini söylemişler ve çıkmamışlar. Bunun üzerine girme sebepleri de aslında Bizans İmparatorluğu'nun imparatorunun halka yaptığı zulüm ve işkencelere karşı ona adalet tavsiye etmeleriymiş. Bundan dolayı hapse girmişler ve bir daha hapisten çıkmamaya yemin etmişler. Durum Fatih'e bildirilmiş. O da adam göndererek papazları huzuruna çağırmış ve papazlar neden hapisten çıkmak istemediklerini bizzat Fatih'e de anlatmışlar. İşte biz zamanında imparatora böyle böyle demiştik ve bundan dolayı hapse atıldık. Dolayısıyla bu zulümler devam ettiği müddetçe de hapisten çıkmak istemiyoruz. İnsani bir hassasiyet tabii. Bunun üzerine Fatih iki papaza demiş ki, size şöyle bir teklifim var. Sizler İslam adaletinin tatbik edildiği memleketimi geziniz. Müslüman hakimlerin ve Müslüman halkımın davalarını dinleyiniz, yerinde tespit yapınız. Bizde de sizdeki gibi, yani Bizans dönemindeki gibi adaletsizlik ve zulüm görürseniz hemen gelip bana bildiriniz. Ve sizler de evvelki kararınız gereğince uzlete çekilerek hala küsmekte haklı olduğunuzu ispat ediniz bu şekilde. Bu teklif papazlara çok çekici gelmiş. Padişah'tan aldıkları tezkereyle İslam beldelerine seyahate çıkmışlar. İlk vardıkları yerlerden biri Bursa. Ve orada şöyle bir hadiseyle karşılaşmışlar. Bir Müslüman bir Yahudiden at satın almış. Fakat hiçbir kusuru yok diye satılan at hastaymış. Müslümanın ahırına gelen atın hasta olduğu daha ilk akşamdan anlaşılmış. Müslüman sabırsızlıkla sabahın olmasını beklemiş. Sabah olunca erkenden atını alıp kadının, yani hakimin yolunu tutmuş. Fakat o saatte kadı henüz göreve gelmemiş. Bir süre beklemiş ve gelmediğini görünce tekrar atını yanına alıp ahırına götürmüş. Ve at o gece ölmüş.
Daha sonra yine kadıya gitmişler. Kadı olayı öğrenince Müslümana demiş ki, siz ilk geldiğinizde ben makamımda, görevimde olsaydım, sağlam diye satılan atı sahibine iade eder Yahudi'ye, paranızı alırdım. Fakat ben zamanında makamımda bulunamadığımdan, gelemediğimden hadisenin bu şekilde gelişmesine ben sebep oldum. Atın ölümünden ben sorumluyum. Dolayısıyla zararı benim ödemem lazım diyerek atın parasını Müslümana vermiş kendi cebinden. Papazlar İslam adaletinin bu ilk örneğini gördükleri ve ne kadar ince hassas olduğunu görünce çok hayret etmişler ve takdirlerini kendi dünyalarında ifade ederek yola devam etmişler seyahatlerine. Bu sefer İznik, yeni durakları İznik. Orada da bir mahkemeyle karşılaşmışlar. Bir Müslüman diğer bir Müslümandan tarla satın almış ve ekin zamanı tarlayı sürmeye başlamış. Kara sabanla tarlayı sürerken çiftçinin sabanına biraz sonra ağzına kadar dolu bir küp altın takılmış. Hiç heyecan bile duymayan Müslüman bu altınları küpüyle tarlayı satın aldığı öbür Müslümana götürüp teslim etmek istemiş. Kardeşim, ben senden tarlanın üstünü satın aldım, altını değil. Eğer sen tarlanın içinde bu kadar altın olduğunu bilseydin, herhalde bu fiyata bana satmazdın. Al şu altınlarını. Tarlanın ilk sahibi de şöyle bir cevap vermiş. Kardeşim, sen yanlış düşünüyorsun. Ben sana tarlayı olduğu gibi taşıyla toprağıyla beraber sattım. İçini de dışını da bu satışla beraber sana verdiğimden içinden çıkan altınları senin bulduğun almaya hiçbir şekilde hakkım yok. Bu altınlar senindir. İstediğini yap. Ve anlaşamamışlar. Sen alacaksın, ben alacağım. Veya ikisi de sen alacaksın diyor. Ve mesele kadıya intikal etmiş, hakime. Ve iki tarafta iddialarını yine hakimin kadının huzurunda tekrarlıyorlar. Hakim her ikisine de çocukları olup olmadığını sormuş bunun üzerine. Onlardan birinin kızı, diğerinin de oğlu olduğunu öğrenmiş ve oğlanla kızı nikahlayarak altını çeyiz olarak vermiş. Böylece meseleyi tatlıya bağlamış. Papazlar da bu örneği gördükten sonra ikinci örneği daha fazla gezmelerinin lüzumsuz olduğunu anlayıp doğru İstanbul'a dönmüşler. Fatih'in huzuruna çıkmışlar ve şahit oldukları iki hadiseyi de aynen nakledip şöyle demişler. Bizler artık inandık ki bu kadar adalet ve birbirinin hakkına saygı ancak İslam dininde vardır. Böyle bir dinin salikleri, mensupları başka dinden olanlara da Hiçbir kötülük yapmazlar, yapamazlar. Dolayısıyla biz zindana dönme fikrimizden vazgeçtik. Sizin idarenizde hiç kimsenin zulme uğramayacağına kesin olarak inanmış bulunuyoruz. Şimdi bu örnekler hakikaten çok çarpıcı ve ibretli. Hem Fatih'in adalet hassasiyetini gösteriyor, hem de o zamanki Müslüman ahalinin adalet noktasındaki inceliğini, duyarlılığını gösteriyor. Yani bir küp altını ben almayayım sen al diyor ısrarla ve anlaşamayınca hakim ancak meseleyi çözüyor. Şimdi bu örnekler bugünün yöneticilerine ve bugünün toplumuna hakikaten çok şey anlatıyor. Şimdi bugünün yönetim anlayışında böyle bir adalet hassasiyetinin olduğunu söyleyebilmek mümkün mü? Yani yargıya güvenin dibe vurduğu bir süreçten geçiyoruz. Bırakın bu kadar ince hassasiyetleri, en temel hakların dahi sorgusuz sualsiz hiçbir endişe duymadan, hiçbir kaygı duymadan Allah korkusunu dahi hiçe sayarak, vicdani bir duyarlılığı hiçe sayarak ihlal edildiği bir süreçten geçiyoruz. İkinci olarak toplumun epeyce bir kesiminin özellikle iktidar politikalarına gözü kapalı şekilde tarafkir, körlemesine bir tarafkirlikle arka çıkan ve bu şekilde bu süreçte yargıya bir şekilde yolu düşen insanlarla ilgili herhalde bir şey vardır ki devlet boşu boşuna kimseye zulmetmez falan gibi bir anlayışla onları mazur gören, onlara destek veren, o yapılanlara, hukuksuzluklara destek veren bir toplum anlayışı. Genellemek tabii ki yanlış ama maalesef ciddi bir kesim, önemli bir kesim böyle bir bakışla bu olup bitenlere yaklaşıyor. Dolayısıyla hem yönetenler olarak hem toplum olarak Fatih dönemindeki bu hassasiyetin neresinde olduğumuzu çok çok iyi sorgulamamız lazım. Ayasofya'yı ibadete açmaktan bahsederken, Ayasofya'yı ibadete açan sultan ve o sultanın yönettiği Müslüman ahalinin böyle bir adalet hassasiyeti olduğunu hatırlayalım. Böyle bir adalet hassasiyetinden yoksun bir toplumun ve yönetimin anlayışının Ayasofya'yı gündeme getirmesi, Ayasofya'yı ibadete açmayı gündeme getirmesinin samimiyetini de herhalde sorgulamamız gerekir diye düşünelim. Ve bu halden bir an önce çıkalım. İşte nasıl çıkmamız gerektiğinin tarihten çok ibretli örnekleri okumuş olduğumu, aktarmış olduğum kıssada fazlasıyla mevcut. İki papazın şehadetiyle ve şahit oldukları davalarından birinde bir Yahudi ile Müslümanın karşı karşıya geldiği bir şey ve Müslümanın Yahudi karşısındaki durumunu anlatan bir kıssa.
İki papazın doğruladığı, teyit ettiği, tasdik ettiği bir adalet. Ve şu anda içinde bulunduğumuz durum maalesef çok tersini gösteren bir tablo önümüze koyuyor. Ve şu andaki yönetim anlayışının adalet anlayışı, adalete yaklaşımı böyle bir taktiği toplamak bir tarafa, her taraftan tenkit alıyor. Uluslararası kuruluşların raporları, Avrupa Birliği'nin raporları, İnsan Hakları kuruluşlarının raporları. İşte Rahip Brunson olayını yaşadık. Başka olaylar yaşanıyor. İkide bir işte rahipler, şunlar bunlar yahut onların yanı sıra Diyanette görev yapan vaizler, hocalar, hoca hanımlar, hafızlar vesaire ne haksızlıklara maruz kalıyorlar. Bu süreçte bildiğimiz bilmediğimiz bir sürü örnekleri var. Bu halden bir an önce çıkalım ki Ayasofya'yı ibadete açma gündeminin hakkını verelim. Öyle bir müjdeye kendi kendimizi toplum olarak layık hale getirebilelim. Ayasofya'yı açmak bir liyakat meselesidir bu açıdan da. Bu liyakati kazanmadan da Cenab-ı Hakk'ın bize Ayasofya'da ibadet etme nimetini bahşetmesini çok da mümkün görmüyoruz açıkçası. Bunu da acı bir tespit olarak ifade edelim. Onun ötesinde söylenecek çok şey var ama şimdilik bu kadarla iktifa edelim ve yarın inşallah başka bir konuda buluşmak dileğiyle.